Yüce Tanrım, senin affına sığınarak senden bir şey diliyorum. Senden başka isteyebileceğim, güvenebileceğim ve sığınabileceğim hiç kimse yok. Senin gücüne ve senin sonsuz sevgine ve mükemmelliğine eşit hiç kimse yok. Bizi ve içinde bulunduğumuz koşulu değiştirebilecek hiç kimse yok. Bu yüzden affına sığınarak, haddimi aşmadan, eğer sen de buna razıysan, senden bir istekte bulunmak istiyorum. İnan bunu senden isterken utanmıyorum. Çünkü biliyorum sen vermekten mutluluk duyuyorsun. Ve ben senin bana verdiğin her şeyi almaya kabulüm. Bu yolda ilerlemek, öğrenmek ve kendimi geliştirmek istiyorum. Bu yüzden senden yardım ve güç istiyorum. Ben tek başıma hiçbir şeyi başaramadığımı gördüm ve biliyorum. Sen olmadan hiçbir şeyi başaramayacağımın farkındayım. Senden beni değiştirmeni ve bana güç vermeni diliyorum. Ben kaybolmuş bir hiçim. Ne gücüm, ne kendime güvenim, ne de senin bana biçtiğinden fazlasıyım. Bana bu yolda ilerlemek için verdiğin görevi yerine getirmek ve sana ihsan etmek istiyorum. Senden beni ve yaşamımı değiştirmeni istiyorum. Senin beni duyduğunu ve benim için her zaman en hayırlısını verdiğini biliyorum. Şu an içinde bulunduğum durumdan acı çekiyorum ve dünyada bu kadar kötülük varken yanlış yapmaktan korkuyorum. Her şeyi sen yarattın. Her şey olması gerektiği gibi mükemmellikte. Senin affına sığınarak, senin gücüne inanarak senden istiyorum. Bunu senden isterken utanmıyorum. Çünkü beni sen yarattın ve benim senden başka isteyebileceğim hiç kimse yok. Senden beni ve koşullarımı değiştirmeni istiyorum. Bana güç vermeni istiyorum. Bu yolda ilerleyebilmek ve daha iyi çalışabilmek için senden istiyorum.